Ecem, bugün Baby Alive'a mama yapalım mı? Tamam. Baby Alive mama ister misin? İstiyormuş. Ne yapsak? Aa, 3 tane köftemiz var. Biz aç değiliz. Sadece Baby Alive'a yapalım, olur mu? Bu tabakta mı yapalım? Sen bu tabakta yap. Ben de sarı tabakta yapayım. Şöyle köfte. Salata çok sevdiği için bir tane ve bir tane daha salata koyuyorum. Ketçap da koyalım mı biraz? Bebeği mi istiyorsun? Baby Alive senin yanında dursun o zaman. Şöyle biraz ketçap da koyalım. Çok güzel oldu. Baby Alive'ı oturt şöyle yanına. Baby Alive'ı hemen yedirelim. Neden bana kızıyorsun ya? Aa, neyse. Biraz daha mı yapsak acaba? Başka? Tamam, şimdi hemen bir tane kek yapacağım.
D D D.
Ah. Şuradan kırmızı hamurdan bir tane kek. Çok mu büyük olur? Biraz şu kısım yeterli. Bence çok tatlı oldu. Tatlı oldu mu Ecem? Ye bakalım. Tamam. Gün bitti. Baby Alive artık yapacağım. Bay bay diyelim mi? Görüşürüz. Sen de bay bay de. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. Sen de bay bay de. De bay bay. De bay bay. Bak mikrofon var. De bay bay.
Baba.
Bay bay dedi arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.